Merhaba sevgili arkadaşlar. Her bölümü ile ses getirmeyi başaran başarılı yapım, Gelin dizisinin yetenekli karakteri Metin hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Metin karakteri ile ikinci sezonda Gelin dizisinin kadrosuna katılan yakışıklı oyuncu Ertem Eser, bin dokuz yüz doksan iki yılı İstanbul doğumludur. Baba taraftan aslen Ankaralı olan Ertem Eser yüz seksen santimetre boyunda ve yetmiş üç kilo ağırlıktadır. Çocukluk yıllarını İstanbul'da geçiren başarılı oyuncu efendiliği ile dikkat çekmektedir. Lise yıllarından sonra tiyatro eğitimleri alan Barış, eğitimini oyunculuk alanında tamamlamıştır. Tiyatroda ortaya koyduğu performans ile dikkat çekmeyi başaran Ertem, ilk olarak kariyerasına model olarak adım atmıştır. Arka Sokaklar dizisi ile ilk kez oyunculuk yapmış ve kendini kanıtlamıştır. Şimdilerde Gelin dizisinde Metin karakterini canlandıran deneyimli oyuncu, dizinin başarısında önemli ölçüde etkisi vardır diyebiliriz. Metin dizinin en önemli karakteridir ve demek olar ki senaryo onun üzerinde kurulmaya başlamıştır. Peki Metin karakteri neden dizinin kilit ismidir? Özellikle onu belirtmek isteriz ki, Metin dizide Mukadder Hanım'ın büyük oğlu olarak dizide rol almaktadır. Metin babasının ölümünü gördüğü için bu duruma düşmüş ve zamanla sağlığına kavuştuğu zaman tüm gerçekleri açıklayacak. İşte Mukadder Hanım bundan korktuğu için Metin'in sağlamlığına kavuşmaması için çabalayacak, çünkü Mukadder kendisi kocasını öldürmüş ve bunu da sadece Metin bilmektedir. Cihan ile Hançer şüphe duydukları için Metin'e yardım etmeye çalışacaklar. Mukadder Hanım çıkmaza girdiğini anlayacak ve bu kez Metin'den tamamen kurtulmak isteyecek. Peki sizce Metin karakterine hayat veren Ertem Eser Gelin dizisinden ayrılmalı mı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.